Bunlar ve İslam dünyası. Kafalarını vura vura tarihin diyalektiğinin yumruğu altında zoraki eğitile eğitile şuraya gelecekler. İnsanoğlu hele İslam gibi bir dini laiklik olmadan asla yaşayamaz. Şimdi diyorlar ki laiklik İslam'a uygun. O yetmez. Onu geçin. O gerilerde kaldı. Laiklik olmadan Kur'an'ın dinini yaşayamazsınız. Çünkü Kur'an'ın dini bir ikrahı yani dinde zorlamayı, baskıyı, manipülasyonu yasaklamıştır. İki, Allah ile aldatmayı yasaklamıştır. Üç, işletilen aklın hayata girmesini istemiştir. Bunlar laiklik olmadan nasıl olacak? Olabilmiş midir herhangi bir toplumda? Şimdi insanlık şuraya gelecek. Gelmezse yazık olur. Türkiye Cumhuriyeti'ni Kur'an müdafaa-i hukuk iradesinin yaptığı Kur'an'ın istediğidir. O istek yerine getirilmeden Kur'an'ın dinini yaşamanız mümkün değil. Ne yaşarsınız onun yerine? İslam adı altında Emevilerin saltanat ideolojisine dönüştürdükleri akıl dışı hezeyanlar dinini yaşarsanız ki bugün yaşadıkları da odur. Sizin bir yandan kiliseye ve engizisyona sövüp sayarak öbür yandan da kilisenin ve engizisyonun hayata musallat ettikleri Müslümanın hayatına musallat olmasın diye Kur'an'ın aldığı tedbirleri dışlayarak bir yere gitmeniz mümkün değil. O tedbirlerin başında layıklık diyor. Şimdi bunu deyince insanlar gidiyor Kur'an'da laiklik kelimesi var mı diye arıyor. Bana da diyor ki sen hafızlığın çok kuvvetli. Kur'an'ı ezbere çok iyi bilen bir insansın. Nerede hangi ayette laiklik geçiyor? Abi işletilen akıl olmayınca bu dangalaklıklara sıkça rastlamanız mümkündür. Onu kelime olarak bulamazsınız Kur'an'da. Birçok şeyi bulamadığınız gibi kavram olarak bulursunuz. Kavram olarak. Kavram olarak orada o var. Kavram olarak laikliği insan hayatına getiren, kazandıran Kur'andır. Batı bunu çok daha sonradan keşfetti. Daha birçok şeyi sonradan keşfettiği gibi. Ben bunların <laughs> İslam düşüncesi ve İslam literatürü içindeki dayanaklarını da sade Kur'an'dan belli beyineleri değil. O literatür içindeki, o fikri miras içindeki dayanaklarını da eserlerimde insanlığın önüne koydum. Bunlar ne biliyor? Bunlar da bilmiyor. Bunlara karşı çıkanlar da bilmiyor. İşin fecaat tarafı orası. Yani dinci dayatmacılık da layıklığı bilmiyor. Ona karşı çıktığını söyleyen karşı dayatmacılık da layıklığı bilmiyor. Yani biz iki yobazın tasallutu altında adeta sürünüyoruz. Birisi dinci yobazlık, Birisi de inkarcı yobazlık. Bunları da Türk literatürüne sokan benim. Bu kavramları. Dinci yobazlık, inkarcı yobazlık. Ve bunlar son yıllarda emme basma tulumbalar gibi birbirini tamamlıyor. Adı konmamış bir paralel yapı bu da. Paralel yapı paralel. Bu da bir paralel yapı. Mesela Atatürk'ü din dışı gösteren faaliyet bir paralel yapı faaliyetidir. 50 yıldır birlikte çalışıyorlar. Hatta 70-80 yıldır. İkisi de Atatürk'ün din dışı gösterilmesinde kendine göre menfaatleri var. Onun için ikisi birbirine ateşle su gibi ters olmalarına rağmen beraber çalışıyorlar. Bu paralel yapının dinci kısmı diyor ki Atatürk'ü din dışı gösterelim. Ve bizim din üzerinden yürüttüğümüz hegemonya da aldatmaya zemin hazırlansın. Öbürü de diyor ki biz de Atatürk'ü din dışı gösterelim bizim inkarcılığımıza Kur'an karşıtlığımıza Muhammed karşıtlığımıza tamam mı zemin hazırlansın şimdi bunların ikisi de birisi pozitif tabu birisi negatif tabu olarak Atatürk'ü joker gibi kullanıyorlar bir gün mümkün olsa da Freud'un Totem ve Tabu kitabını burada konuşsak, pozitif tabu ve negatif tabuyu konuşsak, nasıl Cumhuriyet tarihi boyunca bu iki tabu çalıştırıldı ve Atatürk üzerinden çalıştırıldı. Bunları yazdım da. Atatürk'ü joker olarak kullanıyorlar. Dinciler de kullanıyor. Negatif tabu olarak, Sövme odağı olarak. Atatürkçü geçinen bir takım adamlar da, Hepsi değil, Temizlerini tenzih ederim, Onlar da kullanıyorlar. İkisinin de hesabı buna indekslenmiş. Bunu Yıkma işini birilerinin yapması lazım. Üstlenmesi lazım. Ben bunu yapıyorum. Ama bir kişiyle beş kişiyle olmaz. Şimdi din meselesinde samimi olanlara diyorum ki aldatıldığınız yanlıştır yaptığınız. Hem size hem çocuklarınıza hem Müslüman camiaya hem gelecek mutlu günlerimize kötülük ediyorsunuz. Bu yankilere de diyorum ki yanlıştır yaptığınız. İnancınız içinizde sizin. Ama Atatürk'e, cumhuriyete ve Türkiye'nin yarınlarına kötülük ediyorsunuz. Bunlar çıldırmış. Bunlar Gülüyor. sinir oldukları o Atatürk Cumhuriyeti'nin değerlerine toslamak için şaşırmışlar bunlar. Bunlar gidiyor. Nereye gidiyor? Kendileri de bilmiyor. Bu ne için bir kahır ve beladır bu milletin başında. Yolumuz uzun. Sorumluluklarımız Yol değil. Türkiye'nin hocası Profesör Doktor Yaşar Nur Öztürk'ün misyonunu taşıyan bankamızın akıl ve bilim ışığında Atatürk Cumhuriyeti için halkımız ve tüm dünyaya yapacağı hizmetin sizlerin desteğiyle başarılı olacağına inancım tamdır.